Kadın cinayetine kurban giden çocuklarının mücadelesini mahkeme kapılarında sürdüren, artık başka kadınlar öldürülmesin diye mücadele eden aileler, hoş geldiniz. Görünmeyen emeklerinin sesini meydanlara taşıyan, evlerinden buralara kadar gelmiş kadınlar, hepiniz hoş geldiniz. Kaç çocuk doğuracağına A K P'nin karar vermesini istemeyen kadınlar, hoş geldiniz. Sokakta gezmesi yakışık almaz diyerek gerici politikalara inatla direnen hamile kadınlar, hepiniz hoş geldiniz. Boşanmaları için Fatma Şahin'in onayını kabul etmeyen kadınlar, hepiniz hoş geldiniz. Biz kadınlar artan devlet şiddeti, taciz, tecavüz, kadın cinayetleri karşısında artık yeter diyoruz. Biz kadınlar hep bir ağızdan herkes sussun, kadınlar konuşsun diyoruz.
Akşam ezanı okununca evde olmayan kadınlar, Gezi'nin kadınları, bu akşam yemek yapmıyorum diyen kadınlar, kızlı-erkekli yaşayan kadınlar, A K P'nin gerici saldırılarına hadsizce direnen kadınlar, hepiniz hoş geldiniz. Tacizcisiyle, tecavüzcüsüyle, öldürdüğü kadınlarla gündemden düşmeyen A K P, tatmin olmamış olacak ki bir zihni sinir projeyle daha çıktı karşımıza. Daha önce jinekologluğa soyunan Tayyip Erdoğan kendine yeni bir meslek seçti. Kızlı erkekli kalmak muhafazakar demokrat yapımıza ters diyerek bu sefer de apartman yöneticiliğine soyundu. Zaten karma olmayan yurtlara ayırıp kadın yurtlarını şehir dışına taşıyan yurt müdürü Tayyip Erdoğan yüzünden üniversiteli kadınlar artık daha fazla tacize uğruyor. Biliyoruz ki bu şizofrenik çıkışlar dindar gençlik yetiştirme projesinin bir eseridir. Bu yüzden en çok kadın bedenine saldırıyorlar. Kadın olmak A K P için yeterince tehlikeliyken üniversiteli te- kadın olmak gericileştirme oyunlarını bozuyor.
Biliyoruz ki, biliyoruz ki hiç konuşmayalım, susalım, kabullenelim istiyorlar. Kol kırılsın, yen içinde kalsın istiyorlar. Ama biz çenemizi tutmuyoruz, dizimizi kırıp köşemize sinmiyoruz. Onlar isyan etmeyelim istiyorlar ama biz haddimizi bilmiyoruz. Çünkü, çünkü stres atma makinesi değiliz. Çünkü çocuk yapma makinesi değiliz. Çünkü biz ucuz emek makinesi değiliz. Çünkü biz kadınlar bulaşık makinesi değiliz.
Elimi salladım, değdi dikene. İnkisar eyledim yar yar burçak ekene. İnkisar eyledim yar yar burçak ekene. İlahi kaynana, ömrün tükene. Aman da kızlar ne zor imiş burçak yolması. Burçak tarlasında yer yer gelir olması. Kalkar giderim,
Başına yar yar
yıkar da giderim. Yavrum kalkar giderim. Elini başına yar yar yıkar da giderim. Bitirmiyorlar.
Güneş bile yasak, gülüm güle gülüm, İçim sarı sıcak, Gülüm güle gülüm, duvarları deler gülüm güle gülüm, sehranın közü gülüm güle gülüm, güle can, güle can, güle can, güle can, gül gül gül, güle can, güle can, güle can, güle can. Oy dere kızıl dere, böyle akışın nere? Biz de aynı bıraktın sana can vere vere. Oy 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 oy. Biz de haymi bıraktın sana can vere vere. Oy oy oy. Dere bizim evimiz, suyu alın terimiz. Söyle nedendir dere vurulur gençlerimiz. Oy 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 oy. Söyle nedendir dere vurulur gençlerimiz. Oy oy oy.
Bugün buradan bir şeyi ilan ederek ayrılacağız. Biliyorsunuz Ankara'nın başına bela bir büyükşehir belediye başkanı var ki kadın düşmanlığının en önde gidenidir kendisi. Haziran isyanında sokaklara çıkan insanlara etmediği lafı bırakmamıştı.
Bir de üstüne demişti ki, fışkiyeyi kim kırdı? Deliler gibi sordu. O büyük harfli tweetlerinden sürekli tweetler gönderdi. Televizyon programında sürekli bu soruyu sordu. Fışkiyeyi kim kırdı? Buradan ilan ediyoruz. Fışkiyeyi biz kırdık biz. Fışkiyeyi bugün burada bu meydanı zapt eden kadınlar olarak biz kırdık. Bu fışkiyeyi biz istedik, biz kırdık. Bu meydanı da biz istedik, biz zapt ettik, biz özgürleştirdik. Buradan ilan ediyoruz. Kadınlar isterse yapar. Kadınlar isterse bu sokakları, bu meydanları özgürleştirir. Biz de bugün burada şiddete, tacize, A K P'ye karşı artık yeter dedik. Kadınlar, biz kadınlar gerçek eşitlik ve gerçek özgürlüğümüz için bizim olanı elinden alanlara karşı eşit yurttaşlık hakkımızı alıncaya kadar bu sokakları, bu meydanları terk etmeyeceğiz.